Herkese hayırlı geceler. Öncelikle arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yine sizlerleyim. Şu an belki çok izleyici olmayabilir. Kimseye de haber vermedim. Böyle bir sürpriz yaptım. Çünkü bayağı bir süredir bayağı bir süredir canlı yayına çıkmıyorum. Öncelikle siz kontrol etmek istiyorum. Evet.
Şu an belki çok izleyici olmayabilir. Kimseye de haber vermedim.
Ses de tamam iyiymiş arkadaşlar. Evet. Uzun bir aradan sonra YouTube'a bir canlı yayın açmayı bugün <laughs> nasip oldu aslında. Bayağı bir süredir yapmıyorum. İşlerden malum yaz sezonu biraz tabii yoğun geçiyor. Ondan dolayı arkadaşlar tabii bir süre YouTube'a ara vermek zorunda kaldım. Tabii ki şimdi artık kış geldi. Bundan sonra bol bol artık görüşürüz diye ümit ediyorum. <laughs> Bugün de böyle bir sezon açılışı gibi bir durum oldu. Kimseye dediğim gibi haber vermedim. Sonrasında zaten YouTube'da kalıyor canlı yayın. Kayıt kalıyor. Yani izlersiniz eğer müsait olduğunuz zaman. Ben zaten YouTube'u çok vaktim olsa çok daha fazla üzerinde yoğunlaşırım ama tabii bu YouTube'un dışında hayattaki bazı mücadeleler var. Onları o sorumlulukları yerine getirmek zorunda kalıyoruz. O yüzden de böyle bazı zorlu durumlardan dolayı vakit ayıramıyoruz YouTube'a. Bugün arkadaşlar <coughs> sezon açılışı gibi olacak belki ama ona binaen bir konu size hazırladım. Dünyada neden iyilik var konusunu bugün sizlerle konuşacağım. <coughs> Çokça tartışılan, çokça günümüzde ve uzun bir süredir, uzun yıllardır hep eleştirilen kötülerin üzerine bir konu hazırladım. Ya aslında spontane, yani aklımda yani hazırladım derken devam zaten düşündüğüm şeyler. Biliyorsunuz ki hayatımızda hep bir şeyler bizi umutsuzluğa düşürmüştür, ümitsiz durumlara düşürmüştür. Birilerinden yanlışlar, birilerinden hatalar görmüşüzdür ve bundan dolayı hayata karşı ve insanlara karşı bir nefret, bir soğukluk gibi kötü bir durumla karşı karşıya kalmışızdır. Fakat hepimiz bu dünyaya geldiğimiz zaman <coughs> şu soruyu sorarız. Belli bir zaman sonra, belli bir tecrübe, belli bir deneyimi elde ettikten sonra dünyada neden bu kadar kötülük var deriz kendi kendimize. Yani dünyada neden kötülük var değil de ben burada sizlerle bugün neden dünyada iyilik var sorusunu tartışmak istiyorum. <clears throat> Yani bu dünyaya biz gelirken bize bu dünyanın iyi bir yer olduğu mu söylendi de biz bu dünyaya geldiğimiz zaman bu kadar kötüyle karşı karşıya kaldığımız zaman buna şaşkınlıkla tepki gösteriyoruz. Belki de bu dünyada arkadaşlar, ya daha doğrusu benim konum da aslında bu. Bu dünyada ve çağımızda kötülerin eleştirildiği kadar neden hiç iyilikler eleştirilmiyor? Tabii bunların hepsi bir konu başlığı. Çok uzun tutmayacağım videoyu. İyi ve kötü ayrımından da söz etmek istiyorum. Ondan da bahsedeceğim. Neden kötüler kadar iyiliklerin eleştirilmediği? Dünyada kötülüğe şaşırmak kadar dünyada neden bu kadar iyiliklere şaşkınlık ya da herhangi bir eleştiri gelmiyor? Onun dışında arkadaşlar tabii buraya unutmamak için notlarımı aldım. Madem bu kadar dünyada iyi bir insan var, iyi insanlar var, neden bu kadar çok kötülük var? Şimdi tabii bir bireysel iyi dediğimiz şey vardır. Şimdi felsefede zaten, felsefe tarihinde iyilik ve kötülük problemi hep tartışılmış bir konudur. Şimdi bireysel olarak iyi nedir diye sorduğumuz zaman <coughs> yani aslında bunun bir çok geniş bir açılımı yok bana göre. Yani bireysel olarak iyi ve kötü şöyle tanımlarız. Yani bir insan kendi menfaatine, kendine faydalı olabilen bir şey yapar ve bu da onun için iyi bir şeydir. Yani gidip siz atıyorum bir yılanın atıyorum zehrini içmezsiniz. Bu sizin için kötü bir şeydir. Ama gider o yılanın zehrinden doktorların sentezlediği bir ilaç sanayisinde o ilacı sağlığınız için kullanabilirsiniz. Bu da iyi bir şeydir. Ama yılanın zehrini içmek kötü bir şeydir. Dolayısıyla iyi ve kötünün ayrımı çok basittir. İnsan bireysel olarak kendisine faydalı olabilen her şey onun için iyidir. Bazen su bile insana kötü duruma sokabiliyor. Çünkü yoğun bakımda olan bir insanın bir damla bile su içmemesi gerekiyor. Suyun bile bazen kötü olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında şimdi toplumsal iyilikler ve toplumsal kötülükler var arkadaşlar. Şimdi asıl benim zaten bunu nokta yani değinmek istediğim konulardan biri de bu. Toplumsal iyilikler. Şimdi biz bu dünyada biliyorsunuz iyi bir insan olma eğiliminde oluyoruz. Şimdi soruyorum, neden bu dünyada iyi bir insan olmak zorunda hissediyorsunuz kendinizi?
Yani mesela kötüleri eleştiriyoruz. Evet, dünyada kötülükler var, kötü insanlar var. Ya biz bu kötülükleri eleştiriyoruz ama hiç mesela kötülerin iyileri eleştirdiğini görmüyoruz. Bu arada hemen tırnak içinde bunu belirtmek istiyorum. Bu bir teorik sohbettir. Yani tabii ki <clears throat> hepimizin bir şeyi var. Adını sen söyle. Vicdan, merhamet duygularımız var. Fakat işin daha böyle düşünsel kısmına baktığımız zaman, kendi kendimizde bu sorgulamayı yaptığımız zaman, baktığımızda dünyada herkes birilerini eleştiriyor ve dünyada herkes herkese göre çok kötü. Ve herkes birilerinden darbe almış birbirlerine karşı. Ya daha doğrusu birileri onlara kötülük yapmış. Ve bu nedir diye sorduğunuz zaman işte o ona bir şey yapmıştır. Karşılığında o istediği şeyi bulamamıştır ve dolayısıyla bundan mütevellit kötü olmuştur o insan. Şimdi bir menfaat karşılığı bunu yapmıştır. Ki zaten ama sorduğunuz zaman menfaat karşılığı yapmadım derler ama bu da yalandır zaten. Bir şey zaten yapılırken insan karşılık beklemeden bir şey yapmaz arkadaşlar. Bu arada hoş geldiniz yayınıma. Şule, Esin ve Cuara, sen de hoş geldin. Demek ki tabii ki iyilik bir menfaattir. Yani sonuçta yani şöyle sorularınızı alabilirim. <laughs> Tabii. Benim merak ettiğim şey şu arkadaşlar. Kendim de kendimi sorgularken şunları soruyorum. Neden siz iyi bir insan olmak zorundasınız? Yani mesela atıyorum ondan da ziyade neden iyilikleri hiç eleştirmiyorsunuz? Mesela kötü kötülüğünü yapıyor değil mi? Şimdi iyi nasıl bir bilinçli iyilik yapıyorsa kötü de aynı şekilde bilinçli bir kötüdür. Mesela kötülerin toplanıp işte ya işte bu yaşlıyı karşıdan karşıya geçirdiniz, Allah sizi kahretsin diye bir böyle toplanıp linçlediğini gördünüz mü hiç? Ya da ne bileyim bir hayvan severe kötülerin toplanıp ulan bu hayvana işte hayvansever bunlar hayvanlara böyle bakıyorlar diye bir kötülerin böyle bir toplanıp eleştirdiğini gördünüz mü? <laughs> Hayır, görmedik. Ben hiç görmedim. Peki neden iyiler kötüleri bu kadar çok eleştiriyor? Sanki bunlar o dünyada değilmiş gibi. Şimdi burada bizim dışladığımız şey nedir? Yani sonuçta bir kötüyü nasıl tanımlıyoruz? Karşıdaki kötüyü eleştirirken biz nasıl görüyoruz? Yani onun bilinçsiz mi bunu yaptığını düşünüyoruz? Ya da başka dünya dışı bir varlık olduğunu mu görüyoruz? Yani bir insan ne kadar iyiyse, karşı taraf da eğer kötüyse bu da onun tercihidir. Tercih ettiği bir şeydir. Ve dolayısıyla arkadaşlar benim sorum aslında size de bu. Dünyada neden iyilikler eleştirilmiyor? Mesela ben bir hayvan sevmeyebilirim. Hayvanlara işte ne bileyim hayvanlara mama ya da herhangi bir şey vermeyebilirim. Ve ben vermediğim için iyiler tarafından, kendini iyi zannedenler tarafından eleştiriliyorum. Ama o kötü niye eleştirilmiyor? Ben mesela niye bunu yapıyorsun desem ne olur? Bunun dışında arkadaşlar neden iyi olma hali? Ben bununla ilgili tamamen öznel bir cevap arıyorum. Yani pardon, affedersiniz, nesnel bir cevap arıyorum. Öznel bir cevap aramıyorum arkadaşlar.
Şöyle nesnel bir cevap arıyorum. Yani mesela bu dünyada neden iyisiniz diye sorduğum zaman öte dünya inancı derseniz hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Gayet bu dünyada nesnel olarak yaşadığımız dünyada neden iyi olmak zorundasınız? Size bu iyiliği emreden şey ne? Vicdanım derseniz bu da çok öznel bir cevap olur bana göre. Dolayısıyla ben nesnel bir cevap arıyorum. Şimdi onun dışında arkadaşlar <clears throat> kötülüklere şaşırma hali var mesela bir de, değil mi? Kötülüklere şaşırıyoruz. Ya şimdi kötülüğe şaşıranlara ben şaşırıyorum. Çünkü sanki çocuk, ya tabii ki bunlar üzücü şeyler, bunu belirtmek istiyorum söyleyeceğim şeyler ama biz sonuçta burada bir düşünsel açıdan bir sohbet ediyoruz. Mesela çocuk tecavüzcüleri, işte ne bileyim kadın cinayetleri, işte ne bileyim bebek ölümleri gibi ben dünyada türlü türlü kötülükler var. Yani bu kötülüklere biz karşı gördüğümüz zaman nasıl böyle bir şaşkınlık, aa nasıl olur falan böyle her defasında bu kadar şaşırma halini neden yaşıyoruz? Ben buna çok şaşırıyorum. Sanki böyle bir şey yoktu. Bir anda böyle karşımıza çıkıp uzaylı görmüş gibi oluyoruz. Bu şaşkınlığımız nereden geliyor? Ya da kötülüğe bu kadar şaşırdığımız kadar iyiliklere neden şaşırmıyoruz? Yani iyiliklere verdiğimiz tepkilerde neden hep bir menfaat ya da işte şunu o yüzden yaptı, şöyledir gibi böyle aslında onun amacı şuydu diye bir düşünceye kapılıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla ben dünyada kötülüklerin eleştirilmesinden daha çok iyilikleri eleştirmenin daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü bir insana neden iyisin diye sorduğum zaman bana bunun cevabını vermek zorunda. Sen, mesela ben mesela kendimize örnek vereyim. Yani sokakta gördüğünüz bir yerde 5 milyon doları neden çalmıyorsun sen? Neden iyisin bu kadar? Kime hizmet ediyorsun? Amacın ne? Gayen ne? Toplumsal kurallar mı? Yasalar mı? Neden? Bunu bir temellendirmesi gerekiyor. Bakın teolojiyi koymuyorum. Kesinlikle öznel değil. Nesnel olarak neden iyi olmak zorunda hissediyorsun kendini? Onun dışında arkadaşlar şimdi bir de şunu söylemek istiyorum tabii. İnsan bu dünyada sevgi konusunu hayatında deneyimlerken bunu nedeni nefret dendir. Yani nefret edebilmemiz için bizim sevmek zorunda olduğumuz aşikardır. Şimdi iyi bir insanın, ben konuya şöyle toparlayayım yavaş yavaş. İyi bir insan, gerçekten iyi bir insansa çok iyi bir kötüdür arkadaşlar. Yani daha doğrusu çok iyi bir kötü olmuştur o insan. Biz mesela deriz tecrübeler, deneyimler, değil mi? Mesela hayatta tecrübeler, işte şu kadar tecrübeliyim, şu kadar deneyimliyim, deneyimledik hayatı deriz. Aslında bakarsanız tecrübe ve deneyim arkadaşlar işin temelinde ben tecrübeliyim lafının içeriği şudur. Ben bu dünyada bütün pisliği yaptım, bütün kötülüğü gördüm, kötülüğü yaptım, her şeyi deneyimledim ve dolayısıyla tecrübeli bir insanım demektir. Ama biz tabii bu kelimenin biraz da artık verdiği bir güzel şeyden mi, havadan mıdır? Ben tecrübe sahibiyim deriz mesela. Aslında orada kendimizi daha yerin dibine sokarız. İşte kötülük konusu da aslında şöyledir. Bu dünyada kalbi temiz olan arkadaşlara sesleniyorum burada. Kalbim temiz diyorlar. Ben insanın kalbinin temiz olabilme ihtimalini düşünmesini kabul edebilirim. Ama kalbinin temiz olabilmesini kabul edemem. Yani onun olduğunu kabul edemem. Eğer kalbi temiz olan bir insansan o zaman sen çok iyi bir kalbinin kötülükten, daha doğrusu kötülük süzgecinden geçtiğini düşünmem gerekir. Çünkü nasıl sevgiyi yaşarken nefret etmek zorundayızdır. Nefreti deneyimlemek için sevmek zorundayızdır. İyi bir insan olabilmek, iyi bir kötüden geçer. Çünkü hayatta çocukken biz ister istemez merhamet duygularımız, birilerine bir şey yapma hali, tabii insan en güzel biçimde yaratılmış bir varlıktır. İyilik yapma hali olur. Ama bunun iyiliğin ne olduğunu biz bilmeyiz. Zaten biz buna saf insan deriz. Yani saf insan nedir? İşte bir şeyler yapar ama iyi bir şey yaptığını zanneder. Dolayısıyla bu kişiye biz saf deriz. İyi bir insan ise bilinçli bir şey artık yapmaya başladığında iyi olur. Şimdi siz o an saf halinizde bir şeyler yaparsınız, karşılığındaki tepkiler çok farklı olabilir ve bu sizin canınızı acıtabilir. Ve bu canınızı acıtan şey sizin ilk karşı tarafın size o kötü olanın ne olduğunu hissettirmesiyle başlar. Yani o aslında kötü dediğimiz şey artık duygularınızda yer etmeye başlar. Ve sonra çok kötülükleri daha farklı yaşamaya başlarsınız ve bundan sonra da siz de kötülük yapmaya başlarsınız. Çünkü mecbursunuzdur buna. Nasıl ki bir insan bilinçli bir şekilde iyilik yapıyorsa, daha doğrusu bilinçli bir iyiyseniz, bilinçli bir de kötü, yani bilinçli bir de kötülük yapmak zorundasınızdır. Yapmışsınızdır zaten. Şimdi kalbi temiz olan arkadaşlara ben şuradan sesleniyorum. Çok iyi bir kötü olmak sizin o zaman bu dünyada kötülüklerin bu kadar çok olmasına sebebiyet veriyor. Ya da bu kadar iyiliklerin eleştirilmeyip bu kadar çok iyiliğin olması, bu kadar da çok kötünün dünyada var olmasının nedeni ya da bu insanların daha o kötülük, daha doğrusu yaptıkları o iyilik geçişine daha tam geçemedikleriyle alakalı bir durum. Şimdi konuyu toparlayacak olursak arkadaşlar, dediğim gibi dünyada neden iyilik var ve de dünyada iyilikler neden eleştirilmiyor da kötüler eleştiriliyor? Ben buna şöyle cevap vereyim. Kendimce kötüler neden eleştiriliyor biliyor musunuz arkadaşlar? İyilikler eleştirilmiyor. Çünkü kötüler işini yapıyor.
Belki bu biraz acı gelebilir ama evet, kötüler iş yapıyor arkadaşlar. Peki iyiler ne yapıyor? İyiler ne yapıyor? Yani kötülükler gayet işini yapıyor. Hiç konuşmuyorlar. Yani öyle eleştirmekmiş, toplumsal linçmiş, yok şöyle oldu, yok böyle olduya girmiyor kötüler. Gidiyor, ne yapması gerekiyorsa yapıyor ve geliyor. Bitiriyor işini. İyiler peki ne yapıyor? Sadece konuşuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizim bu dünyada iyilikler eleştirilmediği için bu dünyadaki yeryüzündeki bütün insanlık her geçen gün kötülüğe eğilmeye devam edecek. Bir de biz hayatımızda kendimizi, daha doğrusu kendi nefsimizi tanımadığımız ya da onunla yüzleşmemekten çekindiğimizden dolayı arkadaşlar bu bize en büyük, daha doğrusu bizim kendimize yaptığımız en büyük kötülüklerden birisi oluyor. İnsanın kendisini tanımaması, kendi kötülüğünü bilmemesi, kendi içindeki firavunu tanımlayamaması demek, ondan utanç duyması demek, iyiliğin de ortaya çıkamamasına mani olur. Gerçekten Firavun'la tanıştığınız zaman içinizdeki, yani gerçekten o Firavun'la yüzleştiğiniz zaman, ben %30'uyla %40'ıyla ancak yüzleşebildim, daha %70 duruyor, ben de kaçıyorum. Kolay bir şey değil. İşte o zaman belki hayatın belli bir deneyimi, daha doğrusu onunla yüzleştiğiniz için belki hataların, sorunların bir kısmı çözülebilir ya da çözülebilecek duruma gelebilir. Biz hep kendi firavunumuzdan kaçıyoruz ama firavun gibi davranmaktan da hiç kaçmıyoruz. <laughs> Ve bunu da üstünü kapatabiliyoruz. Dolayısıyla biz birilerini daha doğrusu kötüleri eleştirebilecek kadar arkadaşlar iyi, daha doğrusu kötü değiliz ya da iyi de değiliz. O noktada değiliz. Yani bizim kötüyü eleştirebilmemiz için çok iyi bir kötü olmamız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani kötüyü eleştirmek için iyi bir kötü olmanız gerekiyor. Ondan üst düzey olmanız gerekiyor. Şimdi bir dünyada ne yazık ki kötüleri çok iyi eleştiriyoruz. O zaman biz o kötüden daha da kötü olmuş oluyoruz. Dolayısıyla iyilikleri eleştiren ise çok iyi bir insan olma eğilimine yavaş yavaş adımlarını atıyor demektir. Biz kötülüğü onur ediyoruz eleştirerek. Yani Nietzsche der ki, ben mesela tabii bu konuyla belki alakası yok ama örnek vermek için, anlaşılması için bunu diyorum.
Mesela Nietzsche kendi hocası Schopenhauer'ı bile bütün herkesi yerer yani, gömer, eleştirir. Bayağı eleştirir yani, hiç acımaz yani. Wagner olsun, işte Schopenhauer olsun, işte Stoistler olsun. Bütün yani okuduğu, araştırdığı kişilerin hepsini eleştirir. Ve der ki ben bunları eleştiriyorsam çok ağır da konuşur. Onure ettiğim içindir. Yani onure ediyorumdur onları. Yani çünkü onları ben okuyup araştırmışımdır, değer vermişimdir. Dolayısıyla bu yüzden onları eleştiriyorum. Onure ediyorum aslında onları der. Şimdi bizim de iyilikleri eleştirmemiz için onları onure etmemiz gerekir. Kötülerle bizim işimiz yoktur. Bir de tabii iyilikler neden konuşulmuyor hiç? Bu toplumda insanların ağzına pelesenk olmuştur. Aman iyiliğini söylemeyeceğim canım, iyiliğin sana kalsın derler. Ama herkes kötülükten bahseder. Neden kötülük yani kötülük sende kalsın, kötülükten bahsedilmez değil de iyilikten bahsedilmez deriz. Bu da işte bize çakılmış bir kazıktır. Arkadaşlar iyilikten bahsedebilirsiniz, çekinmeyin. Kesinlikle yaptığınız iyilikleri anlatabilirsiniz. Bu utanılacak bir şey değil. <laughs> Yani ben zaten bu insanların da utandığından dolayı iyiliklerini paylaşmadığını düşünmüyorum da hani herkes için değil de yani iyilikler paylaşılabilir, anlatılabilir. İyilik utanç verecek bir şey değildir. Yaptığınız iyilikleri her yerde anlatabilirsiniz. Yaptığın iyilik sana kalsın diye bir şey yok. Ben senin kötülüklerini dinleyemem. <clears throat> Sadece şunu yapmamalıyız. İyilikleri anlatabilirsiniz. Yaptığınız iyilikleri söyleyebilirsiniz. İnsanları böyle iştahlandırabilirsiniz. Fakat birine iyilik yap diyemezsiniz. Bu doğru bir şey değildir. Ama kalkıp bir yerde durduk yere böyle hiçbir şey yokken iyiliğinizi anlatmayın. Ondan bahsetmiyorum ama yapılan iyilikleri anlatabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu hayır işlerinde de yarışabilirsiniz de. Yarış da yapabilirsiniz. Toplumda biz bu kadar çok kötüyü ve kötülükleri eleştirdiğimiz kadar belki de yapılan hayırların eleştirisini yapmış olsaydık, yapılan diyorum bakın eylemden bahsediyorum. Bugün kötüler iyilerden hem daha iyi hem daha kötü. Hatta daha iyi bence. Neden daha iyi? Çünkü onlar konuşmuyor. Kötüler konuşmuyor. Konuşacak bir şey adamlar iş yapıyor. Anlatabildim mi? Ben dünyadaki iyiliklerin konuşulmasının ya da kötülerin eleştirilmesinin, eleştirilerin azalması başladığı andan sonra dünyaya belki iyilik hakim olabileceğini düşünebilirim. Ama her geçen gün dünyada milyonlarca çocuk ölüyor, binlerce çocuk ölüyor. Savaş var, o var, bu var, açlık var, sefalet var. Dünya kadar şey var. Ve biz hala işte televizyon programlarında çıkan enteresan enteresan şeyleri görüp şaşırıyoruz. Neyi biz şaşırıyoruz? Neye şaşırıyoruz? Yani Bir de şöyle bir şey var. Yani bu olmasa da bu olacak yani. Kötü sonradan var edilen bir şey değildir arkadaşlar. Kötü kötüdür. Yani şimdi siz iyilik yaptığınız zaman sizi gelip de ya yaptığı iyilik falan filan böyle kötü eleştirdiğiniz gibi sizi eleştirse ne dersiniz ona? Ya eleştirsin, ben ne yaptım biliyorum dersiniz, geçersiniz değil mi? Birazcık bu konuda özgür olmamız gerekiyor. Yani özgür düşünebilmemiz gerekiyor. Siz gerçekten bir yaşlı insanı karşıdan karşıya geçirirken bunu neden yaptığınızı kendinize sormanız gerekiyor. Ya da birini kandırmadan önce neden onu kandırmamalıyım diye kendinize sormanız gerekiyor ki bence bunun cevabı dediğim gibi öte dünya inancı olmadan bunu nesnel dünyada cevaplandırmanız gerekiyor. Yoksa bu dünyada öte dünya inancını koyabiliriz. Onda hiçbir sorun yok. Ama önce nesnel olanı çözmemiz gerekiyor. Ve bunu neden yaptığımızı bilmemiz gerekiyor. Neden iyilik yaptığını bilmiyorsa bir insan zaten en büyük kötülüğü kendine yapıyordur. Ya da neyin, hangi iyi zannettiği iyilikten bahsediyor. Başına gelen kötülüklerden mi? Başına gelen ya da işte ummadığı şeylerden mi? O başına gelen kötülükleri anlatanlar var ya, en büyük kötülerdir. Yani bir insanın başına kötü bir şey geliyorsa o da bir oraya kötülük yapmaya gidiyordur. Tamam mı? Yani bir şeye kötülük yaparken o yapamaymıştır, becerememiştir. Karşıdan kötülüğü görmüştür. O yüzden kaybetmiştir o kötülük savaşını. Ondan dolayı o onu eleştiriyor. O iyi olduğunu düşünüyor. Orada manipüle ediyor. Yani toplum böyle. Bir de yani bunlar konuşulacak şeyler değildir. Yani siz işte atıyorum böyle kötünün çıkıp da konuştuğunu gördünüz mü? Yani anlattığını gördünüz mü? Böyle bir şey olabilir mi? Hatta ne deriz? Yapacak adam zaten konuşmaz deriz. Değil mi? Demek ki bu kadar iyi konuşuyorsa hiçbiri bir şey <laughs> yapmayacak demektir. Neyse, bu yayını çok uzun tutmak istemiyorum. Bu konuyu daha detaylı da ilerleyen zamanlarda konuşuruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Daha çok şey vardı da böyle bir anda geldi. Bu iyilik kötülük problemini çözmemiz lazım arkadaşlar. Kendimizin ilk önce kötü bir insan olduğunu bilmemiz gerekiyor. En kötüyü, en iğrenci, yani pirinç için pirinci ayıklamayı bilmemiz gerekiyor. Önce pirinci ayıklamamız gerekiyor. Bunu kendimizden başlamamız gerekiyor. Ama herkes ne yazık ki ne der? Benim kalbim temiz. Ya bırakın Allah aşkına. Kalbin, ben senin kalbini görmüyorum. Gene özel bir cevap yani. Hangi kalpten bahsediyorsun bana ya? Senin için temiz. Nereden için temiz senin kardeşim ya? Yok işte şunu ya. Bırak bu işleri ya. Nasıl senin için temiz ya? İçin temiz olamaz senin. İnsan değilsin o zaman. Uzaylısın sen. Öyle bir dünya yok yani. Sen kötülük yapmadan duramazsın. Sen kötülük yapmak zorundasın. Yani bu dünyada yemek gibi yemek yemek nasıl ihtiyaçsa kötülük de bir ihtiyaçtır. Yani bu bizim elimizde olan bir şey değildir. Yani siz oturduğunuz yerde aklınıza gelen kötü düşünceleri siz mi düşünüyorsunuz? Benim geliyor aklıma şimdi ben düşünmüyorum kötü şeyler. Şimdi ben ne yapayım şimdi ben öyle bir şey düşünmüyorum diye kendi kendimi mi kandırayım yani? Bu düşünsel açı de bu bizim elimizde olmayan hakimiyeti biz kendimizi bundan dışlayarak kaçamayız bundan. Yapmayın gözünü seveyim. Yani herkesin aklına sapık, sadistçe, iğrenç şeyler geliyordur.
Ama aynı zamanda bunun tam zıttı da geliyordur. Zaten iyi olmayı sana öteleyen ya da seni iyi olmaya zorunda kılan şey ne arkadaşlar? Neden iyi olma zorunda halini biz hissederiz ve konuşmayız, bunu yapmaya çalışırız? Çünkü bu kadar kötülüğün, kendimize göre bu kadar kötü olan şeyleri gördüğümüz için bu yüzden bunu istemediğimiz ve bundan kaçmak için bunu yaparız. Dediğim gibi dünyada neden iyilik var değil, pardon, dünyada neden kötülük var değil, neden iyilik var sorusunu sormamız gerekiyor. Ve kötüler kadar neden iyilikler eleştirilmiyor? Çünkü kötüler işini yapıyor, iyilerse hiçbir şey yapmıyor. Dolayısıyla dünyada kötülerin <laughs> elinde olmuş oluyor arkadaşlar. Ama hangi kötülerin biliyor musunuz? Eylemi yapanlar değil, konuşanların elinde olmuş oluyor. <laughs> Yani atıyorum bugün hayvan konusunda, kadın cinayeti konusunda, çocuk konusunda bu kötülükleri eleştirenler var ya, herkes değil tabii de, çıkıp böyle sosyal medyada linç edenler var ya. Çoğunun hayatına baksanız hiçbirinin mesela trafikte giderken hiçbiri mesela kafasında kask yoktur. Kask takmaz mesela. Kimisi alkollü arabaya biner. Kimisi atıyorum durağa park eder herhangi bir yere. Görseniz sokakta belki de yere çöp atıyordur. Onu yapıyor. Yani neler yapıyordur kim bilir hayatında. Tabii ki de yapacak. Bunlar eksik şeyler değil yani. Onu eksik gördüğüm için değil yani. Hep biz yapıyoruz bunu. Ama kendini kusursuz, yani kendini muhteşem, kendini böyle duyarlı bir vatandaş gibi göstermesi de doğru değil. Kandırmak olur. Yani sonuçta ömür dediğimiz şey, kendimiz bu dünyaya yalnız geliyoruz ve yalnız ölüyoruz. Ve yalnız ölürken de kendimizi kandırdık bu dünyada. Ulan ne kandırmışım kendimi diyerek ölmek yerine ya iyi bari en azından kendimle yüzleşebildim biraz, bir kısmını tanıyabildim. Ne kadar kötüymüşüm deyip de azıcık iyiliğin tadına da varabiliriz belki de burada ya. Kendimiz yani, kendimiz, başkaları değil arkadaşlar. Herkes kendinden sorumludur. O yüzden kimse kimseye kötülük anlatmak ya da bu kadar çok kötülük gördüm gibi cümleleri kurmak çok doğru değildir. Ve yalandır zaten. Bunlar <laughs> saçmalıktır. Ama biz anlatmayı severiz. Çünkü kötünün kendisi bizizdir. Onu da kapatmaya çalışırız, manipüle ederiz. Diyor ve hepinize hayırlı geceler diliyorum.